Çavuş.
Buradan böyle çekeceğim, dolanacak gideceğim.
Tamam, bir dakika bekleyiver.
Komşular bayağı çoğunluğu geldi yani, isterseniz fazla gelen olursa da katılır yani. Başlayalım. Komşular, köy muhtarlığı olarak öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Köyümüzün sorunları ve yapılması gereken işleri alakalı fikir alışverişi yapmak ve sizlerle tavsiyelerini, yapıcı önerilerini ve eleştirilerini almak için komple toplandık. Hepinize geldiğiniz için de teşekkür ederim. Şimdi muhtarlığımızın bu seneki şu ana kadar ki gelirlerini ve giderlerini söyleyeyim öncelikle. Ondan sonra diğer konulara geçelim. Şu ana kadar köyümüzün çeşitli komple gelirleri 526 milyar 339 bin 25 TL'dir. Komple gelirlerinden sonra tüm giderlerimiz de 488 bin 336 TL'dir. Şu anda kasamız artı 38.003 lira 25 kuruştur. Bunu hepinizin bilmesini istiyorum. Bu hesap konusunda, yani köyümüzün hesapları konusunda kimin kafasında ne tip soru varsa, sorun varsa hepsine tek tek cevap vermeye de fişlerimizle hazırız yani köy heyeti olarak. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. İstedikleri gün gelip istedikleri hesabı sorabilirler bana. Ben hepsine de hesap vermeye hazırım yani her konuda. Komşular, ilk önce konuşacağımız şeyler köyümüzün içme suyu. Yani bizim yaşam kaynağımız. İçme suları dün biliyorsunuz suyumuzda bir sorun oluştu. Bu da köyümüzün 6. 7. ve 8. aylarında köyümüze şehirden gelen canlarımızdan dolayı köyümüzün mevcudu biraz fazlalaşıyor. Bu bir yandan sevinçli, bir yandan da işte böyle su işi olduğu zaman kaygı duyuyoruz ama bu köyü hepimiz paylaşacağız. Şimdi suların dikkatsizce kullanmasından dolayı sular yetişmiyor. Kooperatif açısından olan bölümlerini ikinci bölümde konuşacağız. Şimdi köyümüzün suları yetersiz. İçme suyu. Bu yetersizlik bahçe sulamaları ve değişik amaçlı kullanıldığı için suyumuz yetmiyor. Dünden bu yana köyümüzün üçte ikisine su çıkmıyor. Aşağı mahalledeki komşular Şu anda bu suyun kesildiğinden çok da şey olmuyorlar yani haberleri olmuyor. Çünkü borulardaki sular onlara bir gün, 1,5 gün yetebiliyor yani. Ama yukarıdaki köyün üçte ikisi bu durumdan rahatsız. Dün akşam biz Devran Bey'le gece saat 10.30'dan beri hiç uyumadan bugün gündüz 10.30'a 11'e kadar suyla uğraştık. Hiç uyumadan yani depolarda. Çünkü depomuzdaki su bitmiş. Niçin bitmiş? Su sürekli, pompa sürekli çalıştığı için belli bir düzey sonra sürekli attığı için kuyudaki su bitiyor ve pompa sürekli çalıştığından dolayı su bitince kendini korumaya alıyor. Çalışmıyor yani. Bu nedenle depomuzdaki de su da bitince suyumuz kesildi. Biz sabaha kadar bunu bir saat doldurmakla, bir saat dinlendirmekle depomuzu doldurduk. Şu anda şükür suyumuz her komşuya çıktı yani. Ama bu sorun devam ediyor.
Amca buyurun.
Bir, ikincisi eğer içimizde, köyümüzde kaçak su, bu su bizim içme suyumuz. Bu suya da ihanet ederek kaçak su kullanan varsa içimizde bu insan bu topluma girecek kalitede değil. O insan Ş nokta noktadır. Ben isem de yani. Kaçak su kullanan kim varsa.
Ahmet, kaçak sularda belli olur.
Böyle olmasın.
Bak.
Biz takip ediyoruz abi de.
Bahçesi, he?
Takip ediyoruz da.
Bahçesi, hayır anlamadım ondan değil.
Hı.
Şimdi bahçe suluyor adam. Kaç tondan sulanır? Ne kadar gider bunlar belli olur yani.
Şimdi takip ediyoruz abi. Takip ediyoruz ya.
Hani yani
Benim söylemek istediğim şu. Yani herkesin
öyle değil mi? Belli olmaz mı? Ödediği parayla kaçak su şeyi, bahçe suladığı.
aşağı yukarı ne kullanabileceğini iyi kötü 6. yılım bitti. İyi kötü öğrendim yani. Bazı ufak tefek bu İsmet dayımın anlatmak istediği şeylerden köyümüzde el attığımız komşularımız da oldu.
Öyle mi?
Ceza yazdığımız komşularımız da oldu. Şükür şu anda şey ama sadece bizim suyumuz içme suyu ve hayvanlarımıza yetecek kadar suyumuz var.
Soğuk soğuk.
Özel idarenin açmış olduğu kuyudan.
Soğuk soğuk.
Ama bunu tabii biraz aşırı özverisiz kullandığımız için yetmiyor yani su. Bu nedenle bu konuda karşılıklı görüş alışverişlerimizi yapalım. İkincisi biz köy heyeti olarak Kabalar'daki daha önce bu köyün deneyip de göçmüş olan getiremediği imkansızlıklar da olabilir. Getiremediği suyu en azından O suyu bulup 4 kilometre, 4200 metre falan şu anda orası. Bunun kazma işlerini falan biz özel idareden bir türlü hallederiz. Kepçesini falan. Onun dışında tabii buraya 4200-4300 metre boru gidiyor. Kabalardan şu anda gelen su da asbestli boru olduğundan dolayı bunu yıllardır biliyorsunuz. Rahatsızlık verici insan sağlığına. Bu nedenle onu şimdi biz ben geldiğim günden bu yana hiçbir şekilde köylüye o suyu içme olarak salmadım. Hep onu şu anda köyümüzün içinde hayvanlarımızın içmesi için iki tane çeşmeye verdik. Şu anda da mevcut oradan kaynaklanan, oradan kaynağı sağlanan 4 tane çeşmemiz var. Şu anda su gelişi yetersiz olduğundan 2 tane çeşmemiz akıyor. 2 tanesi de akmıyor yani suyun yetersizliğinden dolayı. Bunu eğer topluca bir düzene sokup karar alırsak, hep beraber istersek, tabii bunun kaynaklarını da konuşarak oradaki suyu köye kazandırırsak, bir bu var planlarımızın içinde. Bir de deprem zamanında şurada Gadamed'in tarlası tahminim şurada Horaz yerinde
Ahmet, orada Gadamet dedin değil mi burası? Hı hı.
orada bir su tespit ettirdik biz.
Keşfettik, evet.
Oradaki suyu güneş enerjisi kurarak içme suyu olmasa da köyümüze birkaç yere daha çeşme koyup en azından buradaki
Ya da depoya basarız inşallah. Depolara bakarız.
en azından buradaki köyümüzün diğer su giderlerini karşılayabiliriz yani.
Adas olan yer Ahmet abinin.
He, orası yani biz yerini biliyoruz da ben tam tarlanın kim olduğunu bilmediğim için onda izin alarak yapma fikrimiz var yani.
Adas olan.
Bu su konusunda buyurun geçin, siz geçebilirsiniz arkadaşlar.
Biz içeri geçelim.
Siz geçin, oturun yani. Bu içme suyu konusunda fikirlerimize veya bize daha öneride bulunabileceğiniz fikirleriniz varsa
Selamünaleyküm.
Not alalım bakalım.
bunları paylaşalım şimdi. Bu konuda söylenecek bir şey var mı? Tek tek gidelim. Diğer konularda var ama bu konuyu şey yapalım. Senden bir kalem istesene.
Ya sen Allah.
Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kalem mi?
Su konusunda şöyle yapsanız daha iyi olur. Bizim de bilmediğimiz bir şey olabilir.
Tabii
Ben fikirlerinize saygım sonsuz.
kabalara halkın katkısı olur da kabalara bir evvela bir devlet gücü lazım.
Ya o ayrı, ben elimden geleni yapacağım.
He, mesela halkın katkısına da o katkısı da olur da direkt kendi yapacağımız iş değil bu bize.
Aha. Ya şimdi şöyle,
Baya mesafe uzak.
2024, 2023 yılında
Topalasan yerin tarlada bence su.
2023 yılında özel idareye ben başvurdum arkadaşlar.
Ya onda o içmesi yeterli olur o.
İçme suyu için.
Tamam o.
İçme suyu için başvurdum. Özel idarenin bana vermiş olduğu cevap şu oldu. Muhtarım sen git, biz senin dilekçene cevap vereceğiz dediler. Ve 2 gün sonra, 3 gün sonra buraya özel idareden su tahlillerini ölçmek için Ahmet Şahin'in bahçesindeki şu anki su pompamızın olduğu yere ölçüme geldiler. Orada suyumuzu ölçtürdük biz. Su şu anki bizim mevcut kuyumuzdaki su saniyede 3 litre atan bir kuyu. Şimdi ölçtüler, yine aynı ölçüm çıktı kuyudan. Ama şimdi bana şu hesabı çıkarıyor özel idare. Senin şu anki mevcut nüfusun ne? 152. Büyükbaş hayvanın ne? 200. Küçükbaş hayvanın ne? 650. Bunların insan ve hayvanların içmiş olduğu su miktarını çıkarıyor bana.
He?
Diyor ki bana şu anda senin mevcut köyüne lazım olan su bu kuyu karşılıyor.
Ben içeceksin. Sen daha içecek çok yorgun çünkü.
Bu kadar bu köyün bir buçuğu kadar daha olsa içmek için senin suyun yeterli. Biz sana herhangi bir şekilde böyle bir suyun varken başka bir kaynakta ödenek yapamayız diyor. Ya bunu direktmen söylüyor yani. Bu nedenle Ahmet abinin sorusuna cevap da olsun diye sadece biz ne yapabiliriz? Buna kaynak olarak işte kepçesini alabiliriz özel idareden veya daha değişik ne alabilirsek alabiliriz. Diğer giderleri de kendi aramızda bir türlü toplantı yapıp o suyu bu köyümüze kazandırmamız gerekiyor. Bu bizim heyet olarak düşüncemiz. Bu konuda
Nereden suyu şey yapıyor?
Kabalığa diyor, kabalığa.
Kabala değil değil mi?
daha önceden aşmış bu köylü yani o şeyi Hoceli rahmetli hatta altında kalıyormuş falan
Yerlerden.
İsmail Kök rahmetli kurtarmış falan dediler.
Akbedi'nin tarla, Akbedi abinin tarlanın yanında.
Bende su yok.
Ta ileride.
Akbedi abiyle birinin tarlasında o su.
He şeyin
Sözüm yok.
Öyleymiş yani.
yok Süleyman, Almalı Süleyman'ın tarla.
Yok bir de alamazlar.
Burada içimizde büyüklerden bilen vardır orayı tahminim yani. Ya orayı denemek istiyoruz yani.
Şimdi muhtar,
Akbedi'nin ismi öyle değil mi?
Gayraklar'da, Keribler'in tarlada bizim Somtac'ın 9 litre su var.
Yok suyu alamazlar.
Eğer kepçe alırsan o su daha hafife gelir köye.
Şimdi
Şimdi orada su 9 litre, orada mermeri atlayamadığı için o su orada kaldı.
ona başvurdum ben.
Ona motoru lazım.
İkinci bir durum, sizin Boz'daki tarladan o da 9 litre.
Nerede Ahmet onu?
Ona
O su da oradan kaldı.
He?
Yalnız oranın cereyan sorunu bir iki direk çıkar, ötelerinde direkt
mercimek suyu tarlada.
Öyle mi?
Hayır, o farklı bir şey.
sorunu yok.
Ona elektrik lazım, motoru lazım ona.
O su da olabilir.
Şöyle bir kişi konuşalım.
Şimdi
Bu akarsu olacak bura.
Komşular.
Ahmet dediği buyur.
arkadaşlar sorulan sorulara cevap verebilir miyim?
Tek tek konuşalım ya.
Şimdi
Keribler'in tarlada evet.
Mümkünse dinleyelim.
Halil abi sorduğun soruya cevap vereyim ben.
Allah Alişan.
Devlet Su İşleri'ne ait olan, şu anda numarasını unuttum o kuyunun. Şu anda üzerinde internetten bilgi alan kulübe kurdular o suya.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet.
Şimdi ben o suya da sağ olsun bu köye çok büyük faydaları olan Zülfikar Ertaş'ın sayesinde o suya da ben başvurdum. Devlet Su İşleri'ne başvurdum. Devlet Su İşleri kooperatif adına veya KÖRS Köyü Muhtarlığı resmi bir kurum olduğu için burayı biz size kiralayabiliriz teklifi aldım. Ben bu teklifin üzerine resmi işlemleri başlattım. Şimdi oradaki kuyu bizim kullanabilmemizde Devlet Su İşleri tarafından herhangi bir sıkıntı yok. Orada tek sıkıntımız şu. Oradan eğer o suyu köye taşımaya kalkarsak oraya ayrıca bir ana hattan oraya direk ve trafo isteniyor.
Direkt yakın canım.
Trafo isteniyor.
Köyü gibi olur galiba.
Tabii.
Trafo istendiği için trafolu gelen suları şu anda Elmalı köyümüzde inşallah kurtulacak. Trafolu olmayan bir suya kavuşacak. Çünkü trafolu su biraz daha maliyeti fazla oluyor yani. Şimdi oradan buraya atması için trafo alacağız, trafoyu kuracağız. Trafonun maliyeti, o suyun buraya basış maliyeti. Bunlar hep bir ayrı külfet. Şu anda en ufak bir çözüm söyleyeyim. Mesela biz şu anda suyun tonunu 15 liraya içiyoruz. Elmalı suyun tonunu 20 liraya içiyoruz. Ya aradaki farkı düşünebiliyorsanız düşünün. Dörtte bir şu anda bizden fazlalar yani. Niye? Trafolu olduğu için. Masrafı daha fazla. Ama bizim bu sebepleri düşündüğümüz zaman Kabalardaki suyu eğer biz
Doğaçtan biraz daha ucuz. 50 liraya falan çıkıyor.
orası çok pahalı. Onlar çünkü iki trafo kullanıyorlar.
Evet.
Neyse, Kabalardaki suyu bizim düşünmemizdeki sebep, amaç burada şu.
Maliyeti düşük.
Maliyeti düşük bir şey bizim bulmamız gerekiyor.
Tabii.
Kabalardaki su tabii ölçümlerini yaptıracağız ama cazibeli bir su.
Bedava.
Yani bize yapılırken
Sürekli akan su.
Akarsu.
yaptığımız masrafların dışında hiçbir başka masraf olmayacak. Su depomuza gelecek. İçme suyunu yine biz buradan kullansak bile diğer tüm ihtiyaçlarımızı, köyümüzün diğer tüm ihtiyaçlarını oradan gelen sudan asbestli boruyu değiştirmiş olacağız. Gelen su sağlıklı olmuş olacak.
Bu Şercimet'in tarladaki pompayı mı diyorlar?
Bu bizim düşüncemiz bu yani. Yani böyle bir girişimde bulunursak bu konuda
Oraya trafo olmadan olmaz.
Yardım, yardım.
hepinizin haberi olsun. Özel idareden falan eğer gereken yardımları aldıktan sonra köyümüzün üstüne de düşen bir görev olursa maliyet olarak bunu da kabul etmeyen var mı?
Yardım tabii.
Böyle bir şeye başvurursak.
Ya hayat bu şey
Gerekiyorsa yapılacak arkadaş.
Ya suya bakmayın kıymetim yok ya.
mesela hayat meselesi.
Ya benim o İsmet abi bedava ya.
Şimdi o su 1-2 metre aşağı çekmiş olabilir. İklim kuraklarından ötürü eski
Paraya geldim herkes değişir.
İşte ölçümleri yaptıracağız.
oradaki su yoktur.
Yani ölçümler kurtarıyorsa öyle.
Ha, yani o su zannetmiyorum o kadar eski su orada kalacak.
Azalmıştır.
Ha, yani aşağı çekmiş olabilir.
Parasını ödeyemez.
Ya şimdi buradaki sizin söylemiş olduğunuz
Ödemeyenler, ödemeyenler, ödeyemeyenler değil mi?
Ödemeyenler.
Abi dinleyin bir.
Orada çok su var Ahmet abi, öyle deme ya.
Dinleyin.
Boruda.
aşağıdaki kuyunun suyu hazır. O suyu biz istediğimiz zaman kurabiliriz.
Sizin tarladaki de öyle ya.
Hayır, burası daha yakın şey olarak.
Yani tamam onu da o da öyle.
Ama oranın maliyeti.